Hoş geldin yabancı. Gönül haneme hoş geldin. Nedir bu halin? Üstün, başın ihanet içinde. Üstelik yaralısın da. Sırtında da ihanet izleri. Anlaşılan benim gibi dolusun sen de. Baksana gözlerinden taşmış içine attıkların. Durma orada öyle. İçeri gel lütfen. Çıkar yüreğindekileri de şöyle rahat et. Dur. İlerideki zulamda biraz zaman olacaktı. Getireyim de yaralarını saralım önce. Sen şimdi mutluluğa adaysındır. Bak, duvarda kırık bir dut sazım var. Yanına da iki acı türkü var aklımda. Bir de yarım kalmış şiirimiz var. Onu da okuduk mu bugünlük tamamdır. Zaten alışık değil miyiz her şeyi yarı tok yaşamaya? Bu arada kusura bakma. Ortalık biraz dağınık. Daha önce gelenler sağ olsunlar hep dağıtmayı bildiler. Sonra ne onlar giderken topladılar, ne de ben becerebildim toplamayı. Hele bir dinlensen, belki ileride beraber toplarız dağınıklıklarımızı. Öyle misafir gibi durma ne olur. Bakma dışarıdan karabalık göründüğüme. Gördüğün gibi kimse yok. Hazır kimse yokken tam sırası özlemini duyduklarımızın tadını çıkarmanın.
Ah be yabancı, ne iyi ettin de geldin. Burada zaman geçmez, bilir misin? Kim bilir kaç asırdır bu köhne zıvanadayım. Bak, geceleri şu küçük pencereden yıldızlara bakarım. Biliyor musun? O yıldızların çoğu çoktan yok oldular. Ama biz hala ışığına bakıp huzur buluyoruz. Aynı hayatımızdaki bazı insanlar gibi. Çoktan çekip gittiler. Ama hala aklımızdalar. Ne acı değil mi? Of yabancı, of. Bakma sen bu kadar çok konuştuğuma. Bunlar aslında sustuklarım. Anlaşılmadığımı fark edince konuşmayı bıraktım. Yalnızca serçelerle konuşuyorum. Korkma, deli değilim. İnan bana, hayvanlarla konuşmak, insanlarla konuşmaktan daha iyi. İnsanlar çıldırmış olabileceğimi düşünüyorlar. Halbuki şairim ben. Yüreklere söz işliyorum. Annem ozan olayım diye doğurmuş beni. Büyüdükçe şairleşeyim diye de acıyla emzirmiş. O yüzden bir yanım şairken bir yanım hala ozandır. Neyse, ilk günden kafanı şişirmeyeyim şimdi. Otur gönül hanemde dinlen sen. Tekrar hoş geldin yabancı. Ne iyi ettin de geldin.